Türkçe'de kekemelik olarak adlandırılan bu konuşma bozukluğunun 4000 yıllık bir geçmişe sahip olduğunu biliyor muydunuz? Evet, yanlış duymadınız. 4000 yıl. Kekemeliğin kökeni araştırıldığında rastlanılan en eski yazılı kaynakta geçen cümle ise şu şekilde. Tanrım, kekemeliğimin bel kemiğini kır. Dilerim ki engelimin kaynağını kurutasın. Bir kil tablette yazılı olan bu sözcükler arkeolog Doktor Albert Wright tarafından Sihemis kentinde ortaya çıkarıldı. Eski çağlarda yitmiş bir ruhun bu yalnız, umarsız çığlığını o zamandan beri her yıl milyonlarca kekeme yeniler diyor Van Riper. Gördüğünüz gibi kekemelik eski çağlarda bile bireyleri isyan ettiren bir olgu oldu ve bu olgunun ne yazık ki kaynağı henüz bulunabilmiş değil. Kimileri beyinde bulunan anomalilerden meydana geldiğini söylerken kimileri ise yüksek zeka göstergesi olduğunu savundu. Ama halen kekemeliğin kaynağı tam olarak bulunmuş değil. Kekemelik tüm gizemiyle içimizdeki varlığını sürdürürken kimileri susmayı, kimileri sebebi bilinmediği için çözümü olmayan bu olguya isyanı, kimileri ise rağmen diyerek başarıyı tercih etti. Biz burada sizlere başarıdan bahsedeceğiz. Çünkü rağmenlere rağmen hayat devam ediyor. Rağmen listemizin ilk sırasında Türkiye'de halkla ilişkiler denildiğinde akla gelen ilk isim Betül Mardin var. Mardin kekemeliği hakkında çektiklerim bana kırbaç oldu. Ben evvela alay edilmemek, sonrasında da birçok olayda başarılı olabilmek için çalışmayı seçtim diyor. İletişim aslında bizleri korkutan bir kelime. Öyle değil mi? Peki kekemeliği olan bireyler iletişimci olabilir mi? Tabii ki olur. Yine ülkemizden örnek verecek olursak sunucu İkbal Gürpınar, spiker Tijen Karaş, Canten Kaya da çocukluğunda kekemelikle mücadele etmiş iletişimciler. Peki diğer ülkelerde? Örneğin Güney Kaliforniya'da sabah haberlerini sunan Frendi Clairvaux, kekemeliği olan bir çocukluktan haber spikerliğine uzanan öyküsünü şu şekilde açıklıyor. Bunun mümkün olabileceğini kim söyleyebilirdi? Ama oldu. Oysa insan isterse ve inanırsa hayatta her şey mümkün değil miydi? Peki konuşarak savunma gerektiren meslekler desem, evet, bunları da yapabiliyoruz. Bunun en güzel örneklerinden birisi David Walton. Kardeşi ve babasında da kekemelik olan Walton hayatı boyunca kekemelikle mücadele etti. Üniversiteden sonra kekemeliği sebebiyle iş bulamayınca azmetti ve yeniden üniversiteye, ama bu defa hukuk fakültesine kaydoldu. Walton'un ailesi ve arkadaşları her ne kadar davalarda başarısız olacağını söylese de o vazgeçmedi. Kekemelik bana harika bir hediye, kendimi buldum dedi ve avukat olarak yoluna devam etti. Psikologlar, doktorlar, öğretmenler, girişimciler her ne kadar toplumun %1'ini oluştursak da gördüğünüz gibi hayatın her alanında bizler de varız. Ve müzik. Kekemeliği olan bireylerin en sevdiği şeylerden birisi kuşkusuz şarkı söylemek olabilir. Çünkü sadece şarkı söylerken kekelemiyoruz. Ülkemizde bunun örneği Hüseyin Turan iken yurt dışında öyle bir isim var ki ilk albümünü kekemeliğine yazdığı şarkılardan oluşturdu ve bir dünya starı haline geldi. Bu müzisyen Scatman. Kekemeliği olan müzisyenler listesi Emily, Marc Anthony ve daha nicesi şeklinde devam ederken size son olarak politika desem hararetli tartışmalar, ani gelişen atışmalar ve kitlelere hitap etme. Peki kekemelik politikaya engel midir? Hayır. Bunun örneklerinden birisi Katar Morerira. Kekemeliği ağır bloklar şeklinde seyreden, kekemeliğine rağmen Portekiz seyrini değiştiren kadın olarak anılıyor. Portekiz'de Siyahi Kadınlar Enstitüsü'nün kurucusu ve aynı zamanda Portekiz yasama seçimlerinde parti listesine başkanlık eden ilk siyahi kadın. Bir diğer politikacı ise Amerika'nın başkan adayı Biden. Joe Biden bir dönem Birleşik Devletler'in 47. başkan yardımcısı olarak görev yapmış, yılların politikacısı, aynı zamanda eski bir avukat. Biden 2020'de şu an başkanlık yapan Donald Trump'a ABD başkanlık seçimlerinde rakip oldu. Kekemeliğinden Tanrı'nın bana armağanıydı diye bahseden Biden, kekemelik konusunda utanılacak hiçbir şeyin yok ve kendinle gurur duymak için birçok sebebin olduğunu unutma diyor. Evet, bugün 22 Ekim Dünya Kekemelik Günü. Okuduğum bir yazıda aynen şöyle diyordu. Bireyin öyküsü ne sıklıkla yere yığıldığı değil, ne kadar çabuk kalktığıdır. Ve hiç kimse tek bir özelliğinden ibaret değildir. Sadece kendini keşfetmeye ihtiyacı vardır. Tam da bugün bizim günümüzde 22 Ekim 2020'de kendinizi keşfetmeye ne dersiniz? 22 Ekim Dünya Kekemelik Günümüz kutlu olsun.